Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala hayri halkihi seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Dünyada hepimiz, bütün dünya devletler arasında da dahi birbirlerine karşı suç işlediği zaman diyorlar özür dilemek lazımdır. İnsanlarla aynen öyle. Bir kişi bir kişiye hakaret yaptığı zaman, ona karşı bir suç işlediği zaman benden özür dilemek lazımdır diyor. Eğer böyle ise biz Allahu Zülcelal'ın karşısında ne kadar zayıf, ne kadar fakir, ne kadar muhtaç ve Allah da Azze ve Celle ne kadar kudret ve azamet sahibi olduğu halde bunu ona karşı bir suç işlediğimiz zaman ondan özür dilemek hak değil mi? Normal olarak iki kişinin arasında bir olay geçtiği zaman, bir kişi bir kişiye haksızlık yaptığı zaman özür dilemek lazımdır benden diyor. Biz bu kadar Allahu Zülcelal'e karşı fakir, muhtaç, zayıf, Allah da kudret ve azamet sahibi olduğu halde ona karşı günah işlediğimiz zaman özür dilemek lazım değil mi? Özür tövbedir ha. Tövbe etmek. Ya Rabbi pişman oldum. Bu suçu sana karşı yaptım. Beni affet ya Rabbi. Özür dilerim dememiz lazımdır.
Böyle olduğu halde o zaman döndüğümüz zaman tövbe almayan mümin kardeşlerimize, onlar da Allah'a iman etmişler. Bu nefsimize uymayalım. Tövbe edelim Allah'a karşı, özür dilelim. Günahlar yapmamak için istersen günde kaç sefer günah yap ama özür dile. Yalvar Allah'a, pişman oldum ya Rabbi, keşke yapmasaydım ama nefsime uydum, yaptım, sen beni affe mağfiret et diye Allah'tan özür dilemek lazımdır. Evet, bazı gençler diyebilirler, benim vaktim daha vardır, sonra tövbe edeceğim. Görmüyor muyuz? Gençler ihtiyarlardan daha fazla ölüyorlar. Ben ne bilirim ne zaman öleceğim? Bilmediğim için bir nefes dahi hesapla Allah vermiş. Bu kişi bu kadar nefes ona nasip ettim. Nefesler bittiği zaman ölecek. Ama biz nefeslerimi bilmediğimiz için belki şimdi a ikinci sefer nefesi bana nasip olmamış. Böyle olduğu için ne ihtiyar, ne genç, ne çocuk, hiç kimse buna beklememesi lazımdır. Herkes tövbe etmesi lazımdır. Öyle olduğu için bahusus Peygamber aleyhissalatu vesselam de son ömründe Allah ona emretmiş, bir sure nazil etmiş. O surede ona vefat işareti vardır. Onu, o sureyi şimdi okuyoruz inşallah. Nestaizu billah. İza ca'e nesrullahi vel feth ve ra'eyten nâse yedhulûne fî dînillâhi efvâcen fesebbih bihamdi rabbike vestağfirhu innehu kâne tevvâben. Bazı rivayetlere kırk gün bu sureden sonra Peygamber Aleyhisselam vefat etmiş. Bu surede onun vefat işareti vardır. Onun vefat işaretinden sonra da bak diyor vestagfirhu, Allah'tan istiğfar dile.
Tövbe et diye Allah emretmiştir. E, evet dedim ya, yani bir kişi diyebilir ben gencim daha ölmeyeceğim. Nefesle Allah bize ömür vermiştir. O nefesler de ne zaman biteceğini bilmediğimiz için her zaman demek ki Allah'a karşı tövbekar olmamız lazımdır. İnşallah Teala zahiriye göre siz şanslısınız. Siz şanslısınız. Çünkü Allah sizin kalbinize attı. Tövbe etmek için size daima diyorum, sizi kendi evinde misafir etti. Misafir bir kişinin yanına misafirliğe gittiği zaman ona ikramda bulunuyor. Bir şeyler hazırlıyor ona. Allah da Azze ve Celle sizin tövbenizi kabul etme, sizi affetme mükafatı verecektir inşallah. Böyle olduğu için sadece bana oldu yetmez. Mümin kardeşlerimize de anlatalım, onlara da nasip olsun bu. Bu tövbe onlara da nasip olması için döndüğünüz zaman mümin kardeşlerinize anlatın, onlara da nasip olsun inşallah. Peygamber aleyhissalatu vesselam hadis-i şerifinde buyuruyor. Bu gene tövbelerin işaretidir. Tövbe edenlerin işaretidir. Kim Allah'tan korkar, onun gözünden yaş akarsa, nasıl süt memeden çıktığı zaman gene memeye dönmüyor ise, Allah da o kişiyi ateşte yakmaz diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Daha bu müjdeden daha güzel bir müjde var mı? Bir damla Allah korkusundan tövbe etmek suretiyle, Allah'tan korkmak suretiyle tövbe etmekle beraber gözlerimizden yaş akarsa, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor, süt memeden aktıktan sonra nasıl o süt gene memeye dönmüyor ise, o kişiye de ateş değmez diyor Peygamber.
Bu kadar bir mükafattır. Onun için bu dünya boştur. İstersen bin sene yaşa. Nuh Peygamber Aleyhisselam nerede? dokuz yüz elli sene yaşamış. Ona demişler ya Allah'ın Resulü, sen peygamberlerin aralarında en dünyada çok kaldığın bir peygambersin. Dünyayı nasıl gördün? Bir ev iki kapı var, kapısı varsa, bir kapıdan girdim, öbür kapıdan çıktım gibi gördüm dünyayı. Böyledir bu. Biten boştur. İstersen ne kadar yaşa, fark etmez. İstersen çok olsun, istersen az olsun. Ama ahiret bakidir, ebedil ebeddir, ölüm yok, devamlı yarışacaksın. Güzel olursa ne mutlu. Azap olursa da nestaizu billah. Onun için o güzel hayatı, o baki olan hayatı güzel yapmak için bu dünyada, bu kısa ömrümüzde değerlendirelim inşallah. Gene Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hadisi şerifinde buyuruyor. Kulüme iki korku vermem, iki emanet de vermem. Eğer bu dünyada korkarsa ahirete o korkmaz. Bak, kendimizi bile o zaman meydana çıkarabiliyoruz. Bu dünyada Allah'tan korkarsan ahirete korkmazsın. Bu dünyada emin olursan, önüne ne gelirse günah yaparsan orada emin olman. Orada emin olamazsın. Orada azap çekersin, korkarsın orada. Ya dünyada korkarsın, ahirete emin olacaksın. Dünyada da emin olduğun zaman önüne ne gelirsen yaparsan orada korkarsın. Onun için bizden geldiği kadar Allah'tan korkalım.
Allah'tan korkalım. Allahu Zülcelal de merhametiyle bizimle muamele edecek. Evet, hiç kimse tam Allah'ın hakkını yerine veremez. Yerine getiremez. Bu böyledir, doğrudur. Ama Allah bizi görsün. O zayıflığımızla ha şimdi böyle temsil edelim. Bir kişi, onun sırtında bir yük var. Altında şöyle oluyor, böyle oluyor, böyle sıkıntı ile götürüyor. Onun için o yükü götüren bir şahıs acımaz mı bu kişiye? Yazık oldu ona, çok zahmet etti. Zorla götürüyor o yükü. Merhamet edecek ona, değil mi? Biz de Allah'ın bir yükü üzerimizde vardır. Allahu Zülcelal'in bir emir ve nehileri üzerimizde vardır. Emirler, onun farz ve vacipleri, sünnetleri yerine getirmek, nehy etmek de günahlardır. Bunlar bir yüktür üzerimizde. Böyle zorlukla götürebilirsek, ne kadar götürürsek Allah da merhamet eder bize. Kulum işte zorla götürüyor, ancak onda o geliyor. Merhamet edecek bize o zaman. Ama önümüze ne gelirse yaparsak, emin edersek kendimizi, Allahu Zülcelal de merhamet etmez bize. Kendimizi unutmayalım. Kendimizi unutmayalım. Allah emrediyor. وَلَا تَكُونُوا كَالَّذ۪ينَ نَسُوا اللّٰهَ فَاَنْسَاهُمْ أَنْفُسَهُمْ Diyor, olmayın. O Allah'ı unutan kişiler gibi olmayın. Ama onlar kendi nefslerini unutmuşlar ama. Evet, Allah'ı unutuyorlar. Allah'tan gafıl kalıyorlar. Onların önüne ne geliyorsa günah yapıyorlar. Allah'ın emir ve nehiylerini yerine getirmiyorlar. Allah'ı unutuyorlar haşa. Ama hak, hakikatte onlar kendilerini unutmuşlar. Kendi halini unutmuşlar. Bu dünyada Allahu Zülcelal'in emir ve nehiylerini yerine getirmediği zaman kendini unutmuş.
Kendini unutmuş, cehennem azabına müstahak etmiş çünkü o. Eğer Allah'ın emir ve nehirlerini yerine getirirse kendini muhafaza ediyor, kendini kıyamet gününde makam sahibi yapıyor, kendi nefsine seviyor. Evet, bakıyorsun bir kişi kendini katlık yiyor, bilmem ne yapıyor, hemen her günahı yapıyor. Hayır, o kendi nefsini unutmuş. Kendi nefsinin haline bakmıyor o. Ama birisi de Allah'ın emir ve nehirlerine bakarak yerine getiriyor. Allahu Zülcelal'ın istediği şekilde davranıyor. O kendi nefsine bakıyor. O kendi nefsini unutmamış. O kendi nefsinin haline bakıyor, kıyamet gününde nasıl olsun, nasıl bir hayat sahibi olsun, o kendine sahip olmuştur. İşte Allah diyor, فَاَنْسَاهُمْ اَنْفُسَهُمْ. Onlar kendi nefslerini unutmuşlar. Kendi nefslerini ateşe atmışlar, onların haberi yok. Onun için bizden geldiği kadar Allah'ın emir ve nehirlerine sahip çıkalım, dikkatli olalım. Allah da kıyamet gününde bize merhametliyle bakacaktır inşallah. Ama bu manzaraya şükür edelim. Peygamber aleyhissalatu vesselam bir gün annemiz Ayşe'ye yatsı namazdan sonra, ya Ayşe, ben bu gece Rabbime ibadet etmeyeyim mi? Evet ya Resulallah yap. Dedi, kalktı, abdest aldı, yatsı namazdan sonra hiç ya uyumadan ha. Yatsı namazdan sonra abdest aldı, namaza durdu. Ayakta ağladı, rükûa gitti ağladı, secdeye gitti ağladı, ta sabaha kadar. Bilal-i Habeşi geldi, ya Resulallah ne oldu? Onun haline baktı, sabaha kadar ayakta, rükûte, secdede ağlıya ağlıya, tabi vücut olarak değişiyor. Ne oldu ya Resulallah? Efela ekunu en ekune abden şekuren. Ben Allah'ın bir şakir kulu olmak istemiyor muyum? Bu kadar.
Yani ben bu ibadetle Allah'a şükür ettim. Bu ibadetle Allah'a şükür ettim. Sadece bizim gibi böyle elhamdülillah, Ya Rabbi sana şükürler olsun değil. O Peygamber aleyhisselam ibadetle ağlayarak sabaha kadar diyor ben Allah'a şakir bir kulu olmak istemiyor muyum? Ben Allah'a şükür ettim yani ibadetimle. Yani biz de işte bu manzaraya karşı ben de burada size böyle sohbet yapma Allah'a şükür ederim. Ki Allah bize nasip etmiş. Ben neyim Allah bana nasip etmiş? Sanki ben böyle iyi bir kişiyim. Allah Zülcelal merhametiyle bizi seçiyor, nasip ediyor. O zaman o nasip ettiği için ona şükür edelim. Daha daha fazla ibadet edelim. Daha daha fazla zikir edelim. Daha daha fazla Allahu Zülcelal'e karşı tövbe edelim, yalvaralım. Bu şekilde şükür etmiş oluyoruz. Bu kadar ne kadar yapabilirsek yalvarmayı, tövbe yapmayı, zikir yapmayı, ibadet yapmayı biz bu kadar Allah'a şükür etmiş oluyoruz. O zaman döndüğümüz zaman bizden geldiği kadar mümin kardeşlerimize de anlatalım. Peygamber aleyhissalatü vesselam Bedir Harbi'nde üç yüz küsür vardı. Bütün dünya küfür, üç yüz küsür mümin vardı Peygamber aleyhisselamla beraber. Peygamber öyle yalvardı Allah'a azze ve celle. Ya Rabbi bunlardan başka sana ibadet edecek kimse yoktur ya Rabbi dedi. Bu üç yüz kişiden başka kimse sana yeryüzünde ibadet edecek kimse yoktur. Bunlar da giderse daha kimse kalmaz ya Rabbi. Öyle yalvardı Allah'a, ağladı. Mübarek cübbesi arkadan düştü. Ebu Bekir ağladı onun haline. Böyle olduğu zaman da Allah bin meleket gönderdi, onlara yardım etti. İslam'a bir fetih kapısı açıldı. Evet. İşte biz de böyle isteyelim, daha fazla kişi Allah'a ibadet etsinler. Allah'a karşı tövbe etsinler. Bu yalnız değil, daha daha fazla olsunlar. Böyle istediğimiz zaman da Allah'ın hoşuna gidecek. Belki onunla Allah bizi af mağfiret edecek. Bizden razı olacak.
E evet işte Peygamber Aleyhisselam tövbe hakkında ne kadar söylerse sabaha kadar da bitmiyor. Et-taibu mine-zembi kemen la zembele. Tövbe eden günahtan sanki günah işlememiş gibidir. Peygamber Aleyhisselam buyuruyor hadis-i şerifinde. Ve bizden geldiği kadar Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a mutabaat yapmak. Ashab-ı kiramlar yürürken de Peygamber Aleyhisselam ayaklarını onun ayağı koyduğu yere onlardan geldiği kadar koyuyorlardı. Onun tam mutabaatını yapmak için onun ayaklarının altındaki toprağa bas, onlar da basıyorlardı ona mutabaat yapmak için. Bu şekilde ince ince onun mutabaatı yapıyorlardı. Çünkü Allah buyuruyor ayet-i kerimede İn kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni. Eğer siz Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun, yuhibbukumullah. Allah sizi sevecek buyuruyor. Böyle olduğu için Peygamber Aleyhisselam'a mutabaat yapar. Allah'ın rızası onun mutabaatindedir. İçmesinde, giymesinde, yemesinde, uyuma, uyumasında ne varsa yeryüzünde ona mutabaat hep hayırdır. Evet. Bizden geldiği kadar onun mutabaatı yapalım, onun sünneti ihya edelim. Buyuruyor Peygamber Aleyhisselam hadis-i şerifinde buyuruyor. Kim benim sünnetimi yerine getirirse, sünnetimi az olduğu zamanlarda kim sünnetimi yerine getirirse yüz şehidin makamı Allah verecek ona. Yüz şehit. Bazı gençler diyor bana dua et ben şehit olayım. Yüz şehit bak. Peygamber Aleyhisselam'ın mutabaatı, onun sünneti, böyle sünneti bu ahiri zamanda az olmuş ya, sünneti tam yerine getirilmiyor. Böyle olduğu zaman kim onun sünnetini ihya ederse, yerine getirirse yüz şehidin makamı Allah veriyor ona.
Onun için bizden geldiği kadar Peygamber Aleyhisselam siyerini okuyalım, daima onun gibi yapalım. İbadette, zikirde, yemekte, içmekte, oturmasında, kalkmasında, her şeysinde onun mutabaatını yapalım. Allahu Zülcelal o zaman yüz şehidin makamı bize nasip edecektir inşallah. Evet, ne kadar söylersek söyleyelim, söylemekte fayda var ama en mühimi onu yerine getirmektir. Kur'an-ı Azimüşşan'ın emir ve nehileri ve Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadis-i şeriflerini, emir ve nehilerini yerine de getirmek en mühim odur. Ve bizden geldiği kadar da okuyalım, tefsir, hadis ne emir ediyorlar ise onu yapalım bizden geldiği kadar. Ve bahusus her zaman diyorum size, mümin kardeşlerinize de anlatın. Çünkü çevre duyuyorum biraz sıkıntılıdır. Öyle sıkıntı olduğu için anlatalım. Onlar da mümin çocuklarıdır. Babaları, dedeleri mümin idiler onlar da. Ama bakmayın çevre bozuk olduğu için bakıyor ateist oluyor, bilmem ne oluyor, bilmem şöyle. Böyle küfrün, nefsin isteklerine uyuyorlar. Yeni nesil bozuluyor. Bizden geldiği kadar çalışalım. Çok çalışalım ama. Evet, ben ihtiyar olmuşum ama böyle kalbimde çok çalışma, çok böyle sohbet yapma, çok böyle Allah için çalışma gayreti vardır benim kalbimde. Siz gençsiniz, kuvvetiniz yerindedir, çalışın. Böyle Allah için çalışın. Allah da Azze ve Celle inşallah sizden razı olacaktır. Allahu Zülcelal hepimizden razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. Bizi daima razı olacak şekilde amel-i salih nasip etsin hepimize inşallah.